Bir de uzat- uzatarak konuşuyor ya bak, deli ya. yedi x'i sona attın. E hadi bir dört tane daha at, full, full ekran yapalım. Çıldıralım burada, kendimizden geçelim diyeceğim de nerede sende o an? Hal ve hareketlerinden anladığım kadarıyla iki iki yüz ellimizi daha yedin sen. Bak bak Allah için bak. Abi şaka mısın ya? Arkadaş Zeus Hades şaka mı? iki iki yüz elli ödedi. Neye bağladı o? Aa, kurdu bağladı. Vallahi kurdu bağladı, parasını çıkarttı. Öyle deme Legolas. Ben de şimdi yirmi beş yaşında adamım sonuçta. Kurnaz falan ayıp oluyor. <laughs> Kurnazız tamam öyle de yani. Bunu burada konuşmayalım, sonra konuşuruz. Gel bakayım. iki iki yüz elliden bir tane daha aldık. Dördüncü sıraya bir yedi x geldi. Tamam sensin. Tamam Ömür abi, şu oyundan sonra izleyeceğim senin videoları. Abi çok güzelsin bu arada, onu da söyleyeyim. altı yedi x var. Sana zahmet şunları bağla da paramızı alalım ya. Haydi oğlum. Abi be güzel. iki bin yüz doksan yedi elli üç elli iki buçuk lira zararımız var. Money back yaptı abi, güzel. Haydi bir satın alım daha yapalım. Gelmesin mi kazançlar? Bir bol şansınızı alırım bu arada. İkinciye koysa şov olurdu abi. Ondan koymaz zaten. Ben biliyorum onu. Allah'ın cezası oyun. Sağlık olsun abim. Bak ilk sıraya attı. yedi x'i de aldı. Haydi bakayım. Naringül teşekkürler. Bol şans dileklerin için. At şurada ikinci sıraya falan ya. O da olur lan. Vallahi o da olur. İkisini bağladı. Hatta kupaları fullledi. Bu kadar.
Bir bin dört yüz altmış iki T L geldi. Bağla oğlum, arayı bağla lütfen ya. Bir kere de sen beni şaşırt ya. Olur abi. bin yetmiş iki de buradan devam et, devam et, devam et. Olur. Full line. Full line kupa abi. bin yetmiş iki de buradan geldi. dört bin yüz yirmi temiz. Eyvallah Bay Zeko. Teşekkürler bol şans dileklerin için. Şuradan bir devam edelim. Beti kötü bulmadım açıkçası. Ben Ceyda'nın otuz üç on parasını kırmızıya batıp basıp katlamaya çalıştım. Yedim ama kızın otuz üç onu gitti bak. Abi yapacak bir şey yok. Bağlamıyor sağ olsun. Onu attığına ben şükrediyorum. Ben bu oyundan çok kazanan bir adam değilim. Enerjimiz uyuşmuyor bazen böyle. İşte ben de bu anı bekliyordum ya. Haydi oğlum. Vallahi hala çevirebilirsin. Aynen, aynen işte bu. yirmi beş, yirmi beş geldi abi. Dur. Son iki turumuz var. Dur, dur, dur. Para geliyor, dur. İşte bu ya. üç bin üç yüz kırk dokuz. Gel abi, devam. Devam. Bağla premiumları. Bağla gelsin. Bağla gelsin. Oy, paraya bak abi. Ellemiyorum. İzleyin, izleyin. İşte bu kadar be. Dınk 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 dınk. Gelsin paralar. beş bin dört yüz seksen bir. Haydi oğlum. Olur. İşte bu. İşte bu oğlum. İşte bu oğlum. İşte bu. Ah, başa atmadı şu adam ama olsun. Bu kadar ya. Nice be oğlum. Of. Nasıl rahatladım ya. Of. Başa Hades atmadı abi. Yapacak bir şey yok. otuz bir bin dokuz yüz kırk dört. Güzel bir para. En sevdiğim para. En sevdiğim ya. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir şey yapacağım. Bundan bir satın alım daha yapacağım abi.
Başa atmadı. Hades'ten bir atsaydı var ya, şovdu şov. Çok deli para kaçırdım abi ya. Tabi tabi ilk defa gözümüze düzgün bir oyun takıldı. Yapacak bir şey yok. Legolas aldık gitti. Ceyda'dan bin lira yedi. Bize otuz bin lira ödedi. Abi yirmi beş çok iyiydi ya. Bu el vermesin zaten. Bu el versin diye oynamadım. Gazını almak için oynadım biraz da. Bir tur daha alırım. altmış beş K'da bırakırım bu oyunu. Ceyda'nın para işte bu. Bizim küsurat. Ceyda kusura bakma, senin parayı yedik. Bu küsurat oydu. Biraz farm deneyim. altmışa kadar oynarız bize. Öyle yaparız. Biraz da farm yaparız. Sorun yok. Zaten iyi kar ettirdi bize. Bir müdahale ettik. Bakalım. Boş boş boş. Ben de ben de Ömür abi, ben de ona çıldırıyorum, inancın olsun. otuz beşten bir yüz spin atalım abi, çıkalım ondan sonra. Haydi bakayım. Naringül az önce de vermez dediğin oyun otuz bin ödedi. Bir daha vermez dedin. Bence bu totem olarak algılıyorum ve ödeyeceğini düşünüyorum. Ne diyorsun? Bir daha ara ödeme aslında tatlı olur aslında.
Haydi bakayım. Gel gel ödemeye gel. Ceyda zaten evi dizdi ya. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi. Hadi bir yüz spin daha gitsin ya. Ceyda benden uzak dur kardeşim. Şey yapıyormuşum yayından sonra kaçıyormuşum. Direkt Vın Turizm. Benim D C var ama şu an aktif değil Gökhan maalesef. Ama girdik girdik bir dakika. Şşş. Sakin sakin girdik. Hadi oğlum. Hadi lütfen öde. Lütfen öde tam zamanı. İnan tam zamanı. Vallahi tam zamanı oğlum. At lan. Oğlum hiçbir şey bağlamadın ki. Of of. Vallahi of of. Tabi tabi Legolas. Bu sıfır ödedi. Ne bekliyordun? Ne ödemesini bekliyordun? Tabi sıfır ödeyecek. Biz zaten bunu bekliyorduk. Anormal şeyler yapmasın lütfen. Evet, YouTube'a bir beğeni alalım arkadaşlar. Sizden ricam. Haydi bakayım.